Evet, yolla gelsin diyoruz ve bir cümlemizi çeviriyoruz. 1, 2, 3 dedik, başlayalım. Arkadaşlar, discovered yükleme benzeyen bir ifade. Conducted bir diğer ifade. Influencing bir diğer ifade. Şimdi hangisi yüklem, önce onu anlayalım. Conducted ifadesinden önce bir who relative yapı geldiği için who'lar, which'ler, that'ler. Arkadaşlar, bunu biz yüklem olarak almıyoruz conducted'ı. Peki influencing sadece ing'den oluşan gördüğünüz üzere ya da başında sadece to olan yapılara biz yine yüklem diyemiyoruz. Onlar yan ifadeler. O zaman cümlemizin yüklemi discovered arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Birinci taraf burası. Yani discovered'da kalan bölüm. Who gördüm, atlıyorum. Dikkat, aynı preposition gibi. Fiil gördüm, atlıyorum. Sağ taraftan başlıyorum çeviriye. Yani long term study, uzun dönemli çalışma yapan. Bakın, fiil en an diye çevriliyor. Yapan araştırmacılar who ile beraber geldiğinde. Sonra devam ettik. Ing'yi de isme en an diye bağlayabiliyoruz. O zaman ben ne yapacağım burada da fiil gördüm, atladım. Erken çocukluk gelişimini etkileyen diyorum, değil mi? Birçok çevresel faktör keşfetti diyerek de cümleyi tamamlıyorum. Toparlayalım mı? Uzun dönem çalışma yapan araştırmacılar ne yaptı? Erken çocukluk gelişimini etkileyen, değil mi? Bir dizi çevresel faktörler keşfetti diyerek tamamlıyoruz.